Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soğan sarması yapacağız arkadaşlar. Ben bu lezzete bayılıyorum. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle kuru soğanlarımızı büyük olması önemli. Çok ufak olduğu zaman sarmakta güçlük çekeceksinizdir. Bakın böyle orta kısımdan, böyle sağdan soldan fark etmiyor. Orta kısma kadar bir kesik atalım. Daha sonra bunu kaynatacağız arkadaşlar. Tüm soğanlarımızı böyle orta kısımdan kesik atalım arkadaşlar. Videoda benim yaptığım gibi. Daha sonra bunu güzelce kaynatacağız. Tamamen yumuşayana kadar kaynatalım. Şimdi bunu ocağa alıyorum. Evet, ocağa aldım. Bu kapağını da kapatalım. Kaynayacak. Bayağı bir kaynayacak. Soğanları hafif yumuşadığı zaman çıkartabilirsiniz. Şimdi biz de o kaynarken bir yandan iç harcımızı hazırlayalım. Öncelikle bir su bardağı pirinci yıkadım ve karıştırma kabıma alıyorum. Daha sonra bir yandan kuru soğan, sarımsak, maydanoz üçünü blender'e vuralım. Dilerseniz elinizde ince ince doğrayabilirsiniz. Eğer siz normal domates kullanacaksanız domatesi de içerisine katabilirsiniz. Ben domatesi konserve domates kullandığım için rondoya vurmadım. Normal domatesi elde de doğrayabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi bakın bunlar tamam ve şimdi soğanlarımıza kontrol edelim. Bakın arkadaşlar, içi tamamen açılmış ve bayağı bir yumuşamış. Çatalla kontrol ettim ve ocağın altını kapatıyorum. Soğuk suda şokluyorum. Şimdi iç harcımızı tekrardan devam edelim. E, pirincin üzerine maydanozlu soğanlı karışımımızı alıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, dolu dolu bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber. İsterseniz direkt normal domates katabilirsiniz. Ben konserve domates kullandım. Ortalama dört beş yemek kaşığı kadar kattım. Siz bir tane domates doğramanız yeterli olacaktır. Şimdi biraz da sıvı yağ ekliyorum ve güzelce karıştırmaya başlıyorum. Tüm malzemeler birbirine karışacak. Salça eriyene denk güzelce karıştıralım. Evet, şimdi soğanlarımı bir süzgece alıyorum. Şoklamak için soğuk su üzerinden geçiriyorum. Bakın bu şekilde çok kolay bir şekilde ayrılıyorlar. Ortasından bastırdığım zaman hepsi tane tane ayrılıyor. Şu an çok sıcak olduğu için çok rahat bir şekilde açamıyorum. Biraz daha soğuk suyla şokluyorum.
Biraz dinlendikten sonra da yapabilirsiniz. Bakın soğanlar çok güzel bir şekilde ayrıldı ve sarmaya başladım. Çok büyükse ikiye bölebilirsiniz, üçe bölebilirsiniz. Tamamen sarıldıktan sonra çok fazla dolamanıza gerek yok. Çok kalın olmasına gerek yok. Bakın bu şekilde ikiye kesiyorum. Büyük olanları sadece bir kat sarmanız yeterli. Çok lezzetli oluyor, çok güzel pişiyor. Bu şekilde normal yaprak sarar gibi içlerine katıyorum. Çok fazla doldurmayalım ki soğanlar patlamasınlar. Pirinçler şişeceği için içini çok fazla doldurmuyorum. Çok büyük olanları böyle ikiye üçe bölüyorum ve sarıyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, bir yandan da ayırmadığım soğanları güzelce ayırıyorum ve dilediğim büyüklükte kesiyorum. ikiye ya da üçe bölüyorum. Daha sonra içlerini doldurup sarmaya devam ediyorum. Evet, şimdi hepsini sardım ve güzelce tencereme diziyorum. Dilediğiniz gibi dizebilirsiniz. Üzerine sarma taşı katarsanız mutlaka çok iyi olacaktır, dağılmayacaktır. Eğer sarma taşınız yoksa ısıya dayanıklı tabak katabilirsiniz. Evet, bu şekilde sarma taşını üzerine kattım, dağılmaması için suyunu üzerine gelecek şekilde ekliyorum. Dilerseniz bir iki diş limon tuzu ekleyebilirsiniz. Evet, benim soğan sarmalarım pişti. Gerçekten çok lezzetli oldu. Umarım sizlerin de çok lezzetli olmuştur. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Afiyet olsun sizlere de.